Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Portekiz Avustralya maçı yapıyoruz. Ve maçı başlatıyorum. Başladık Cristiano Ronaldo'dan. Al Ronaldo'ya doğru biraz.
Cristiano Ronaldo.
Pas kaçtı. Ronaldo'ya, Ronaldo. Kaçırdı Ronaldo.
That wonderful reading of the game.
İnanılmaz. Vur.
Perfect positioning.
Pasla.
Well played.
Kaçırdık. Topu kaçırdılar. Maç. Bruno Fernandes.
Might be
Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes. Ronaldo. Gol! Cristiano Ronaldo. İnanılmaz bir gol. 5. dakikadan Cristiano Ronaldo günün rollerini aldı.
Received that, so this could be rather exciting.
Cristiano Ronaldo ilk dakikalardan mükemmel bir gol.
Yeah, the touch before the finish is so often the critical part, and we've just seen an example.
Ronaldo. İnanılmaz bir başarı ilk dakikalardan. İlk önce kaçırıyor. Ardından kalenin dibinden mükemmel bir golü çakıyor Cristiano Ronaldo. Tekrardan izliyoruz görüntüleri. Muhteşem bir gol. Tebrik ediyoruz. Maç başladı.
Goalkeeper ahead.
Kalelerin yerleri değişti.
Some good persistent defending here.
Topu aldı. Portekiz. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Berno.
Silva. It's a pretty loose pass.
Top kaçtı. Top kaçtı.
Pressing is high and relentless.
Ronaldo top almaya çalışıyor. Top kesme yapamadı. Otavio. Otavio faul işliyor gibi oldu.
But possession has been lost.
Portekiz. Ruben.
Oh, he's taken off it. That's really well played. Now though, the ball's come loose.
Top kesme yaptı. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo gets flagged offside.
Offside. Cristiano Ronaldo offside'da. İnanılmaz. Ronaldo'dan beklenmeyen bir şey.
Sandalye al. Sandalye almak istiyorsan al, ödeyelim dedi sandalyeyi dedi. Sandalye gerçekten yok.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes with the foul.
Faul.
Yazık günah
Arkadaşlar faul olduğuna vermeyin. Bazen öylesine veriyor. Çünkü arkadaşlar onlar da bizden öyle top alıyor. Dikkat ederseniz. O yüzden inat oluyorum. Cristiano Ronaldo. <clears throat> Top keserse oradan muhteşem olur diyecektik. <clears throat>
Well, this man's contribution is, as you would expect, proving terrific.
Portekiz. Ronaldo.
Reassuring because the rest of the team knows he can make his influence count at any stage.
Top kaçtı.
Part of his package. When he really wants to, this fella scores.
Topu aldı Portekiz. Portekiz. Ronaldo. Ronaldo'dan top kesildi. Portekiz'de devam ediyor top savaşı. Cristiano Ronaldo'ya pas geliyor. Cristiano Ronaldo. İnanılmaz bir golü kaçırıyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Gol! Cristiano Ronaldo. İkinci golünü atıyor. Çekiyor. Cristiano Ronaldo. Avustralya'daki üzüntü belli oluyor. İlk önce bir pas yapıldı. Uzaklaşılıyor gibi bir şaka yapıldı ardından Cristiano Ronaldo'dan bir gol geliyor. İnanılmaz çalım şakalarıyla birlikte Ronaldo'ya gelen pasla Ronaldo güzel bir gol attı. Ve güzel bir suyu hareketiyle golünü kutladı. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Oo, top kesildi Avustralya'dan. Avustralya'dan tekrardan top alındı. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Bunu çıkarıyorum. Ya ekmeği yaptık ondan yapıyorum.
Top alınmaya çalıştı. Top kesildi. Avustralya'dan alınan top. Bruno. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bir pas. Kaleci uzaklaştırdı. Ruben. Otavio. Cristiano Ronaldo. Vur. Ronaldo bir Evet, maç devam ediyor. Top kesilmeye çalıştı. Top kesildi. Ronaldo'dan top çalındı. Olamaz, olamaz. Portekiz'den çalınan toplar. Portekiz yine top kaçırıyor. Portekiz aldı topu. Cristiano Ronaldo kaçırdı. Cristiano Ronaldo'dan bir pas gelecek. Vuruyor. Top kaçtı. Tam gol atılacaktı Ronaldo'ya pas gelseydi. Bruno Fernandes. Rafael bir gol kaçırıyor. Portekiz bugün çok çok ama çok güçlü olmaya çalışıyor. Portekiz al topu. Kaleci de tekrardan uzaklaştırıyor top. Portekiz. Ronaldo'dan top kesildi. Ve ilk yarı 2-0 sonlanıyor. Portekiz 2, Avusturya 0. Duruma bakılırsa bizim topa sahip olmamız %49, onlarınki 51. Bizim şutumuz 10, onların 0. Bizim kaleye bulan şutumuz 10, onlarınki 0. Buradan siz okuyun. Durdurun, okuyun. Sonra maça devam edeceğiz. Evet. Videoyu durdurup okursanız mutlu olurum. Çünkü şu an maç başlatıyoruz. Bu sefer onlardan başlayacak. Maç başladı. Cristiano Ronaldo hemen atağa geçti. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bir pas. Ronaldo'ya. Hop, uzaklaştırılıyor top. Dikkatli atma.
Top kesilmeye çalışılıyor. Top kesilmeye çalışılıyor. Top kesildi. Gol!
And more and more.
Cristiano Ronaldo.
Surely that settles it.
Cristiano Ronaldo 3 gol attılar ve 3'ünü de Cristiano Ronaldo attı.
Time and he's never going to miss.
İnanılmaz bir maç. Kaleci seviniyor.
Finishing looked like a matter of
3-0 yenilecek maç bekleniyor.
And there was his third, and boy,
Sonra Cristiano Ronaldo'ya bir pas ve inanılmaz bir gol.
oh, he's been unstoppable every single time he's been in possession.
Tabi burada pas atan arkadaşının da önemi var tabi. İnanılmaz bir gol. Maç devam.
Three without
Ronaldo buradan pas alırsa yine aynı hareketler.
Stroll. Ronaldo is a definite foul there.
Top kesildi, top kesildi, top kesildi.
And it's played forward.
Ronaldo'ya gelen pas kaçırıldı.
Tries to dink it through. And that is out of play.
Taç. Avustralya kullandı. Avustralya, Avustralya, Avustralya.
In with a header! Oh, he got himself into a great position.
Köşe vuruşu Avustralya'nın. Dikkat dağıtma amaçlı yaklaşılıyor. Top uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Top.
And now they can spring out of defence.
Ronaldo.
João Cancelo.
Top.
Guerrero. Here's João Felix.
Goodwin.
It's Bruno Fernandes.
Carles.
João Cancelo. It's Bernardo Silva.
Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo.
And here's Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes. Bernardo Silva. No, that's been intercepted.
Top uzaklaştırıldı.
Ronaldo is effectively being marked down here.
Avustralya tarafından.
Well, they seem intent on marking him.
Top tekrardan geliyor.
They're certainly trying to wind him up in the process, Peter.
Büyük ihtimalle kaleye girecek top.
Cut it out. Leckie. Leckie right
4-0 bitse maç efsane bir maç olacak.
João Felix. Cristiano Ronaldo.
Portekiz.
Bout of passing here, really easy on the eye.
Portekiz. Portekiz. Topu kaçırdı. Portekiz al topu. Portekiz hep yaklaşma taraflarında.
Otavio got one already.
Portekiz tekrardan topu Avustralya'ya kaptırdı ve tekrardan aldı.
Oh, that's a key interception.
Top kaç uzaklaştırılıyor.
Moy.
Avusturya tarafından. Tabi Portekiz buna engel olmaya çalışıyor.
It's Bernardo Silva. Well, that was well positioned, and he has been fouled there.
Portekiz. Faul.
Just a talking to, I think. Yes, it is.
Hakemden uyarı geliyor. Rebio'la pozisyon tekrarı. Evet.
Substitution.
Faul atışı. Faul atışı.
Good pressure.
Carlos.
No shortage of purpose here.
Faul.
Bernardo Silva has given away a free kick.
Değişik şeyler oluyor diyor. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes.
Come back to the keeper.
Top çalma. Cristiano Ronaldo koşuyor. Cristiano Ronaldo. Top uzaklaştırıldı kaleci tarafından.
Well, there's the clearance.
Cristiano Ronaldo. Topu alamadı.
Cristiano Ronaldo. Now it's Otavio. And here's Cristiano Ronaldo.
Top alındı. Top tekrardan alınmaya çalışıyor. Top alındı.
It's a pretty loose pass.
Top alındı.
Moy.
Top alındı. Top tekrardan alındı. Top savaşı çıktı. Şu an Avustralya'da bir ayaklanma var. Gol atmak için elinden geleni yapıyorlar fakat Portekiz izin vermek istemiyor.
Australia really And it's Cristiano Ronaldo. Now this could be a chance. Solid defending.
Top alındı Avustralya tarafından.
That's
Taç. Portekiz'in
Australia can make their change now with a break of play.
oyuncu değişikliği yapılıyor.
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong with his heart and the efforts he put in. He was very willing, though, not quite enough.
Repil. Repil.
Ruben Neves. For João Cancelo. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes'ten top alındı. Portekiz tekrardan topu almaya çalışıyor. Top Portekiz. İnanılmaz bir top kaçırışı. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz.
Foul. Given.
Portekiz.
Ball is over the line.
Taç. Avustralya kullanıyor. Taç kullanıldı.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo artık taç
And it's Guerrero.
mı?
Now it's Cristiano Ronaldo.
Artık Ronaldo top kastırmak istemiyor. Topu kaçırmak istemiyor dedik, top kaçırdı.
Costa
Portekiz.
just eases him off the ball. Sousa.
Portekiz, Portekiz, Portekiz.
Ruben Neves. Nicely intercepted. Oh, it's come loose.
Cristiano Ronaldo.
Ruben Neves.
Maç 3-0 sonlanıyor.
There goes the whistle.
Portekiz Avustralya'yı işte böyle yeniyor.
Portugal winners contest. They just
Burayı okuyabilirsiniz. Burada bütün her şey gözüküyor.
superior quality.
Videoyu durdurup okuyun isterseniz.
Just could not help himself, Jim. 3 goals to his name.
Cristiano Ronaldo inanılmaz bir maç yaptı.
Recap of the game then, Jim. Portugal simply made their superiority count. They found cruise control quite early and didn't need to go any further.
3-0 maçı yeniyor. 3 golü de Cristiano Ronaldo attı.
So many thanks to Thank you.
Farkındaysanız Cristiano Ronaldo'da bir yıldız var.
That's all we have time for. Good evening to you.
İnanılmaz bir maç. 90 dakikalık bir maç. 3-0 sonlanıyor. Portekiz'in gücü olduğu, aynı zamanda Ronaldo'nun bu kadar gol atabildiğini herkes öğrenmiş oldu oyunlarda. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve goburako kalmaya devam edin.